İsmim Eda Arın. Ben ebeyim. Doğum koçluğu ve emzirme danışmanlığı yapıyorum. 39 yaşındayım. 36 yaşından sonra ortodonti tedavisine Aslanımın cesaretiyle karar verdim. Başladım ve bitirdim. Hayattaki en büyük iyi kim bu tedavi. Çok şey değişti hayatımda bununla birlikte. Benim hem çene problemim vardı, hem diş yapım çok bozuktu. Hem üst dişlerimde hem alt dişlerimde çarpık bir gelişim söz konusuydu. Ameliyat sınırındaydım aslında. Aslanımla tanıştıktan sonra, muayeneden sonra neler yapabiliriz Aslanım değerlendirdi, çok güzel açıkladı. Ve bunun sonrasında tedaviye başladık. 1,5 yıllık bir tedavi sürecim oldu. Çok rahat bir tedavi sürecim oldu. Zaten nasıl geçtiğini bile anlamadım. Çıkarttırırken biraz uzatmaya çalıştım. O braketlerden ayrılmam biraz zor oldu. Çok alışmıştım çünkü. Şu an hala o tedavinin güzelliğini yaşıyorum. Tanışmamız biraz karşılıklı oldu. Aslanımla gebeliğinde tanıştım. Ben de ebe olduğum için. Bir paylaşıma girdik. Kerem Bey'le aynı yerde çalışıyorum aynı zamanda Aslanımın eşiyle. Hiç tereddüt etmedim. Farklı bir araştırma içine asla girmedim dahi. Zaten ilk görüşmemde izlenim çok farklıydı. O cesareti bana çok güzel yansıttı. Beraber yola çıktık sonrasında. Aslı Hoca'yı bir cümleye sığdırmam çok zor. Öncelikle onu söyleyeyim ama özgüvenimdeki artışın ve gülüşümün en önemli kahramanı.